Anma haftası. on beş yirmi beş yirmi bir Ağustos İbn Sina haftası. Haftası önemli bir hafta ve Türkiye'nin çeşitli illerinde son günlerde tabii yangınlar var. Gazi Devlet Hastanesi, Araştırma Hastanesi'nin konsepti şehir hastanesine taşındığında tabii bazı bölümleri kalacak, e, polikliniklerin bir bölümü kalacak. Gazi Devlet Hastanesi Araştırma Hastanesi'ne taşınacak. Gazi Hastanesi'nin olduğu bölümde çok güzel bir kent park yapılacak. Ancak İlkadım'a yeni bir hastane kazandırıyoruz. İlkadım Devlet Hastanesi üç yüz elli yataklı, şu anda Sağlık İl Müdürlüğü'nün bulunduğu, doğum evinin, çocuk hastanesinin bulunduğu, onkoloji hastanesinin bulunduğu, Hıfzı Sıhha'nın bulunduğu alana ora, oradaki binaların tamamı kaldırılarak, sadece diş hastanesi ayrılarak, diğer binaların tamamı kaldırılarak oraya üç yüz elli yataklı İlkadım Devlet Hastanesi yapılacak. Oradaki hastanelerde doğum evi, çocuk hastanesi, kadın doğum ve çocuk hastanesi araştırma hastanesine taşınacak. Onkoloji şehir hastanesine taşınacak. Dolayısıyla orada aile bir üç nolu e, sağlık aile sağlık polikliniği var. Orası yeniden inşa edilecek ama onun dışındaki bütün binalar kaldırılacak. Dolayısıyla e, o bölgeye üç yüz elli yataklı İlkadım Devlet Hastanesi'ni kazandıracağız inşallah.
Bir belediyemizde bir gazeteci kardeşimiz darp edilerek, elinden telefonu alınıp gasp edilerek kötü bir olaya maruz kaldı. Tabii bu konuyla ilgili de birkaç şey hem meclis üyesi hem de gazeteci olarak, aynı zamanda da Gazeteciler Cemiyeti'nin de bir yöneticisi olarak dile getirmem gerekiyor. Bizler belediyelerin sadece hizmetlerle, projelerle anılmasını isteyen, başarılarla anılmasını isteyen insanlarız. Tekkeköy Belediyesi'nde tabii son dönemlerde sıkça olumsuzlukları duymaya başladık. Bu olumsuzluklara bir yenisinin daha eklenmesini ve bunu da bir gazetecinin darp edilmesi yoluyla olmasından büyük üzüntü duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Bir grup belediye çalışanı tarafından yumruklanarak darp edilmesi, ifade özgürlüğüne ve halkın haber alma hakkını gasp etmeye yönelik bir eylemdir. Basının görev yapmasını engellemeye yönelik her türlü fiil ve bu tahammülsüzlük iklimine sebep olanları buradan kınıyorum.
Bir şey geldi gündeme. E, Vali Bey de söyledi, biz de söyledik. İlk